Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özel bir video kliple daha yine sizlerle beraberim. Magazin dünyasının vazgeçilmez oyuncularından olan, her zaman en doğal, en özel, en güzel görüntüleriyle seçilen ikiliden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'un en romantik görüntülerinden, çok seveceğiniz paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.